Merhaba değerli dostlar. Doğru bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir. Eğer sizler de Almanya'ya gitmek, Almanya'da yaşamak, Almanya'da çalışmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bugünkü konumuz yine çok önemli bir konu. Almanya'ya ailenizle birlikte nasıl göç edeceksiniz? Hangi vizeler ile ailenizle birlikte gelebilirsiniz? Almanya'dan vize başvurularında bulunduğunuzda ailenizi getirebilecek misiniz? Ya da Türkiye'den bireysel başvuru yaptınız tek başınıza. Sonrasında Almanya'ya geldiniz. Ailenizi nasıl getirebilirsiniz? Bu konular çok merak edilen konular. Sürekli bununla ilgili mesajlar atıyorsunuz. Bugün bu konuyu birlikte sizlere anlatmaya çalışacağım. Değerli dostlar, Almanya'ya vize başvurusu yaparken vize türüne göre ailenizle gelebilirsiniz veya tek de gelebilirsiniz. Bazı vize türleri tek gelmenize müsaade ediyor. Bazı vize türleri ailenizle birlikte. Buradaki aile dediğimiz çekirdek aileyi anlatıyoruz aslında. Yani eş ve çocuklar. Anne, baba bu geniş aile kısmına giriyor. Onu da anlatacağız. Örneğin siz mesleğinizle ilgili ister meslek lisesi mezunu olun, ön lisans mezunu olun, 4 yıllık lisans mezunu olun. Bu konuda bitirdiniz, bir mesleğiniz var, iş tecrübeniz var, iş buldunuz, iş sözleşmeniz var ve Almanya'ya artık gelmek istiyorsunuz. Diyorsunuz ki Umut abi biz ailemizle gelmek istiyoruz. Bir daha uğraşmak istemiyoruz. Ailemizle birlikte gelirken gelelim. En güzeli, en rahatı bu arkadaşlar. Eğer gerçekten de imkanlar, şartlar el veriyorsa birlikte gelmek, birlikte yolculuğa çıkmak, zorluklara birlikte göğüs germek en güzeli. Ben geleyim bir bakayım ne var ne yok, sonra ailemi sonra getiririm. Evet, bu da olabilir ama şartlar el veriyorsa arkadaşlar birlikte gelmek en güzeli. Peki bununla ilgili hangi vize türleri buna onay veriyor? Mavi kart, 81A, 18B. Bunlar arkadaşlar başvuru yaptığınızda aynı zamanda tabii ki tır şoförleri de aileyle birlikte gelinmesine izin veriliyor. Bunun haricinde diğer vize türlerinde örneğin iş arama vizesi, fırsat kart, öğrenci vizesi, bunlar da arkadaşlar ya da 18A, bunlara başvuru yaptığınızda aileyle gelmenize müsaade edilmiyor.
Tabii ki ara ara bununla ilgili İDATA'da ve konsoloslukta düzenlemeler yapılıyor. Sisteme girdiğiniz zaman diyorsunuz ki Umut abi peki biz nereden bileceğiz aileyle birlikte gelinip gelinmediğine, izin verilip verilmediğini nereden göreceğiz? Bunu arkadaşlar şöyle bakıyoruz. İDATA'da randevu almak için girdiğinizde işte size sorular soruyor. Onları cevaplıyorsunuz. İşte diyor ki hangi alanda gitmek istiyorsunuz? Ön onay belgeniz var mı? Denkliğiniz var mı? Mesleğiniz var mı? Okulunuz tanınıyor mu? İşte sağlık alanında mı? IT alanında mı? Tır şoförlüğü mü yapacaksınız? Tek tek soruyor biliyorsunuz randevu alırken İDATA'dan. En son arkadaşlar geldiğinizde işlemleri yaptığınızda randevu oluştur dediğinizde diyor ki görüşmeye kimlerle geleceksiniz? Yani bunu soruyor. Orada eğer size görüşme oradaki bir arkadaşlar butonda çıkıyor. Görüşmeye kimlerle geleceksiniz? Yani bu demek istiyor ki yani Almanya'ya kimle gitmek istiyorsunuz? Yanınızda kimleri götürmek istiyorsunuz? Orada o butonda eğer tıkladığınızda bir kişi yazıyorsa o zaman o vize türü sadece sizin gelmenize izin veriyor. Ama eğer orada 4, 6 gibi rakamlar yazıyorsa ve tıkladığınızda orada gelecek kişilerin, sizinle gelecek kişilerin bilgilerini doldurun diyorsa bu sizin aile fertlerinize gelmenize izin verildiğini ve o kişilerin bilgilerinizi yazmanızı istiyor. Yani bu şekilde de teyit edebilirsiniz. Girdiğinizde en sona İDATA'da başvuruları yaptınız, yaptınız, yaptınız. Sona doğru ilerlediğinizde size kiminle gelmek istiyorsunuz, kaç kişi gelmek istiyorsunuz diye soruyor zaten. Orada eğer arkadaşlar tıkladığınızda 4, 6, 8 gibi rakamlar yazıyorsa ailenizle birlikte başvuru yapabileceğinizi gösteriyor. Ama 1 yazıyorsa sadece siz başvurabiliyorsunuz. Onun için arkadaşlar şu an itibariyle 18A iş arama vizesi, fırsat kart, öğrenci vizesi gibi vizelerde şahsi olarak gelebiliyorsunuz. Ya eşiniz için de ayrıca başvuru yapmanız gerekiyor. Çocuklar için de ayrıca başvuru yapmanız gerekiyor. Yani ama diğer mavi kart 81A gibi 18B gibi vize türlerinde başvuru yaptığınızda orada size siz geldiğiniz için sizinle birlikte eşinizin ve çocuklarınızın gelmesine de müsaade ediyor. Anne babayı getirmek istiyorsanız da mavi kartla bu sadece mümkün. Mavi karta başvuru yaptığınızda arkadaşlar anne babanızı yanınıza alabiliyorsunuz. Peki arkadaşlar, Almanya'dan vize başvurusu yapacaksınız. İş arama vizesiyle, fırsat kartla, öğrenci vizesiyle bir türlü Almanya'ya geldiniz ve Almanya'dan vize başvurusu yapacaksınız. Peki bu vize başvurusunda bulundunuz. Ailenizi de hemen getirebiliyor musunuz?
Bunun cevabı şu. Eğer Almanya'ya bir türlü turist vizesiyle, öğrenci vizesiyle, iş arama vizesiyle geldiniz ve vize başvurusuna tek şahsi olarak çalışma vizesine başvurdunuz. Böyle bir durumda arkadaşlar Almanya'dan şahsi olarak tek vizeye başvurursanız ailenizi aile birleşimiyle getirebilirsiniz. Bu da 8 ay 10 ay gibi bir süre alıyor. Ancak siz eşinizle birlikte, çocuklarınızla birlikte turist vizesiyle, iş arama vizesiyle birlikte geldiyseniz eğer Almanya'ya ve bu durumda iş arama vizesine bu şekilde başvurursanız, yani eşiniz ve çocuklarınız da Almanya'da yanınızdaysa o esnada vize başvurusu yaparken, o zaman ailenizle birlikte Almanya'da kalmak için başvuru yapabiliyorsunuz. Yani siz tek başınıza Almanya'dasınız, başvuru yapıyorsunuz Almanya'dan ama diyorsunuz ki ailemi de ben Türkiye'den hemen getireyim. Olmuyor. Yani burada aile birleşimi gerekiyor. Ama siz eşiniz ve çocuklarınız birlikte turist vizesiyle, iş arama vizesiyle Almanya'dasınız ve Almanya'dan başvuru yapıyorsunuz. O zaman ailenizle birlikte kalabiliyorsunuz. Arkadaşlar durumlar bu şekilde. Türkiye'den diyelim ki bireysel başvuru yaptınız. Normalde mavi kart 81A, 18B bunlar da ailenizi direkt getirebiliyorsunuz. Fakat diyelim ki bireysel başvuru yaptınız. Dediniz ki ben bir gideyim, bir bakayım, işi bulayım, yerleşeyim, evi tutayım, ondan sonra ailemi getiririm dediniz. Böyle bir durumda arkadaşlar başvuruyu yaptıktan sonra bireysel tek yaparsanız 18A, 18B mavi kart 81A bile olsa başvuru yaparken aileyle birlikteyi seçmez iseniz sonradan Almanya'ya geldiğinizde yine ailenizi aile birleşimiyle getirmeniz gerekiyor. Umarım anlaşılmıştır değerli dostlar. Ama benim size tavsiyem en güzeli, İşinizi ayarladıysanız ve iş bulduysanız ailenizle birlikte başvuru yaparken ailenizle birlikte gelmeniz. Fakat şartlar el vermedi. 18A ile ya da iş arama vizesiyle ya da öğrenci vizesiyle, işte yüksek lisans vizesiyle, dil vizesiyle gelmek istediniz. Böyle bir durumda değerli dostlar tek gelirsiniz. Sonrasından işinizi, evinizi sisteme oturttuktan sonra ailenizi aile birleşimiyle yanınıza alabilirsiniz. Hangi vize türleri aileyle gelinmesine izin veriyor? Bir kez daha tekrar edelim. Mavi kart 81A, 18B, Serbest meslek vizesi. Bu vize türleri arkadaşlar aileyle birlikte gelinmesine müsaade ediyor. Tabii ki İDATA'da ve konsoloslukla sistem sürekli değişiyor. Diğer vize türlerinde bunu ekleyebilirler ya da bazı vize türlerinde bunu kaldırabilirler. Bunu en garanti bir şekilde nasıl öğreneceğiz? İDATA'ya randevu sistemine girdiğimizde soruları yanıtlayıp adımları ilerlediğimizde bize orada soruyor. Diyor ki kaç kişi gelmek istiyorsunuz? Kimlerle gelmek istiyorsunuz? Oradaki butona tıkladığınızda bir kişi çıkıyorsa tek gelebiliyorsunuz. Ama oradaki butona tıkladığınızda 4 kişi, 6 kişi çıkıyorsa orada zaten siz aile bilgilerinizi giriyorsunuz. Ben bu kişilerle geleceğim diye belirtiyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar Almanya'ya aileyle birlikte nasıl göç edilir? Tek gidildiğinde aile nasıl getirilir? Almanya'dan başvuru yapılırsa aile nasıl yanınıza alınır? Bunları bugün elimden geldiğince size izah etmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Değerli dostlar, İyilik döner dolaşır sizi bulur. Sürekli bunu söylüyorum. Lütfen linklerimizi, videolarımızı dostlarımızla, çevremizdekilerle paylaşalım. Almanya'da nitelikli işçi ihtiyacı her geçen gün artıyor. Almanya'da herkese ihtiyaç var. Almanya'da herkese iş var. Yeter ki niteliğiniz olsun. Bir mesleki diplomanız olsun. İş tecrübeniz olsun. Almanca dil bilginiz olsun ya da olmasa da öğrenmeye başlayın. Bunlar varsa arkadaşlar bu şekilde eğer siz nitelikliyseniz Almanya'da size mutlaka iş var. Yayınımızı, kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi, güzel yorum yapmayı lütfen unutmayın. Doğru bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir. Hayallerinize ulaşmak için, umutlarınızı gerçekleştirmek için Umut abiyle haydi Almanya'ya.